Kız, balığının doğumunun geciktiğini fark etti. Karnı o kadar şişmişti ki içindeki yavruların gözlerini bile görebiliyordu. Kız, yardım etmek umuduyla anne balığı hafifçe biraz daha sıcak suya aldı ve karnına hafifçe bastırdı. Ama maalesef ki işe yaramadı. Sadece birkaç yavru doğdu. Anneyi incitmekten korktuğu için daha fazla bastıramadı ve onu doğum tankında bırakmak zorunda kaldı. Ertesi gün anne balık sıkıntı yaşıyordu. Kalp atışları hızlandı. Nefes almak zorlaştı. Açıkça doğal doğumu bekleyemez hale gelmişti. Kız bir uzmana başvurdu. Veteriner steril makaslarla doğum kanalının yakınında küçük bir kesik yaptı ve aniden büyük bir yavru grubu dışarı çıktı. Büyük bir yavrunun doğum kanalının girişini engellediği ortaya çıktı. Anne suya döndüğünde yavrularını sonunda doğurmayı başardı. Üzücü bir şekilde birkaç yavru boğuldu ve öldü. Ama hayatta kalanlar kızın beslemesiyle gelişti ve ona bağlandılar. Ancak yavrular büyüdükçe ve sayıları arttıkça kız kendini bunlarla başa çıkamayacak kadar zorlanmış hissetmeye başladı.